Evet arkadaşlar, TYT kampımızın 3. gün videosu ile sizlerle beraberiz. Bugün ilk çağda başlıca medeniyet havzaları konusunu işleyeceğiz. Önce Anadolu uygarlıklarını, ardından da Mezopotamya uygarlıklarını işleyeceğiz. Ara ara da sorular çözeceğiz arkadaşlar. Eğer hazırsanız hadi gelin beraber tarihi fullleyelim. Anadolu'da kurulan uygarlıklarımız 5 tane. Bunlar Hititler, Urartular, Lidyalılar, Frigler ve İyonlardı. Arkadaşlar bu uygarlıkları aklımızda tutabilmemiz için ufak bir kodumuz var. O kodumu yazıyorum. Hulfi. H harfi Hititler, U'su Urartular, L'si Lidyalılar, F'si Frigler, İ'si de İyonlardır. Bu uygarlıkları aklımızda tutabilmemiz amacıyla farklı kodlar da var. Ancak ben bugüne kadar hep Hulfi'yi kullandım. Kullanmaya da devam edeceğim. O halde ilk uygarlığımız Hititlere bir bakalım. Arkadaşlar Hititler Anadolu medeniyetleri içerisinde en büyük ve aynı zamanda en geniş sınırlara ulaşmış devletti. Hititlerin başkenti Çorum yakınlarında bulunan Hattuşa şehriydi. Anadolu'da kurulan ilk uygarlık olma özelliğine sahip Hititler, geniş topraklara sahip güçlü bir medeniyetti. Hititler o dönemde Mısır ile çok uzun sürecek savaşlar içerisine girecek ve bu savaşlar 16 yıl boyunca devam edecek. Bu savaşın bitmesiyle birlikte Mısır ile Hititler arasında Kadeş Anlaşması imzalanacak. Arkadaşlar Kadeş Anlaşması çok önemli. Çünkü tarihte yapılan ilk yazılı anlaşmadır. Mısır ile Hititler arasında Kadeş Anlaşması yapılmış, ilk yazılı anlaşma olma özelliğine sahipmiş. Ayrıca Hititler tanrılarına hesap vermek amacıyla her yıl önemli gördükleri olayları anal adı verilen kil tabletlere yazarlardı. Bakın arkadaşlar, tanrılarına hesap vermek amacıyla anal denilen kil tabletlere yazılar yazıyorlarmış. Tanrılarına hesap vereceklerine göre doğru yazmaları gerekiyordu. Bu durumda ileride tarih yazıcılığını başlatacak. Hititler bulundukları bölgelere büyük saraylar yapmışlar, tapınaklar inşa ettiler ve bulundukları şehirleri surlarla çevirerek korumaya çalışmışlardır. Ayrıca Hititlerde devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı meclise ise Pankuş adı verilirdi. Meclis olduğunu unutmayalım. Ve bu meclise kralın yanı sıra aynı zamanda kralın eşi olan kraliçe yani Tavana denilen kişi de katılabiliyordu. Hititler çok tanrılı dine inanıyorlardı. Arkadaşlar Hititler ve özellikleri bu şekildeydi. Anadolu'da kurulan ikinci uygarlığımız ise Urartular. Arkadaşlar Urartular Van Gölü ve çevresinde kurulmuşlardır ve başkentleri Van yakınlarında bulunan Tuşba şehridir.
Urartular başkentlerine büyük kaleler, su kanalları ve barajlar inşa ederek bulundukları bölgeleri bayındır hale getirmişlerdir. Ayrıca madencilikte oldukça ilerleyen Urartular çanak çömlek yaparlardı ve ayrıca mobilya da üretirlerdi. Bakın arkadaşlar, Urartuların en önemli özelliği demire şekil vermeleriymiş. Demircilik ile uğraşmışlar, madencilikle uğraşmışlar ve yeni yeni ürünler ortaya koymuşlardır. Ayrıca tarımı geliştirmek amacıyla da sulama kanalları yapmışlardır ve bu sulama kanallarına ise Şamran adı veriliyordu. Ve son olarak da ölülerini oda şeklinde bulunan mezarlara gömerlerdi. Bu mezarların olması onlarda ahiret inancının olduğunun kanıtıdır. Urartular da bu şekildeydi arkadaşlar. Anadolu'da kurulan 3. uygarlığımız ise Frigler. Frigler Gordions tarafından Ankara dolaylarında kurulmuştur. Günümüzde Ankara çevresinde bulunan Polatlı'da kurulmuştur arkadaşlar. Ayrıca en ünlü kralları ise Midas'tır. Midas'a eşek kulaklı Midas deniliyordu. Oradan hatırlayabilirsiniz. Ayrıca Frigler geçimlerini tarım ve hayvancılık ile sağlarlardı. En önemli geçim kaynakları tarım olduğu için tarımı korumak amacıyla sert kanunlar çıkarmışlardı. Dolayısıyla tarıma zarar veren insanlara büyük cezalar veriliyordu. Bu cezalar ölüm cezası dahil olabiliyordu. Ayrıca Frigler de madencilik ile uğraşmışlar ve fibula adı verilen çengelli iğneler yapmışlar. Ayrıca bunlar da mobilyacılıkla da uğraşmışlardır. Frigler o dönemde dokumacılık ile uğraşacaklar ve tapates adı verilen kilimler yapacaklar. Bunu da son olarak eklemiş olalım. Frigler de bu şekildeydi. Dördüncü uygarlığımız ise Lidyalılar. Lidyalılar Ege bölgesinin verimli topraklarına yerleşmişlerdir. Merkezleri ise Manisa çevresinde bulunan Sart şehriydi. Lidyalıların en önemli özelliği parayı icat ederek takas usulüne son vermeleriydi. Parayı icat edecekler ve böylece artık takas usulü yani değiş tokuş usulüne son verecekler. Eskiden insanlar alışveriş yaptıklarında para olmadığı için ellerinde bulunan ürünleri takas ederek yani değiştirerek alışveriş yaparlardı. Lidyalılar parayı bulmalarının ardından kısa süre içerisinde zenginleşmeye başlayacaklar ve bu parayı değerlendirerek ticaret yolları yapacaklar. Bu ticaret yollarından en önemlisi Kral yoluydu. Kral yolu Ege bölgesinden başlar, Mezopotamya'ya kadar uzanır ve bu ticaret yolu aracılığıyla Batı ile Doğu arasında kültürel etkileşim yaşanmıştır. Tüm bu faaliyetleri sonucunda gelirlerinin büyük bir kısmını ticaretten sağlayacaklar.
Bakın diğer uygarlıklar tarım ve hayvancılık ile geçimlerini sağlıyorken Lidyalılar daha çok ticaret yaparak geçimlerini sağlayacaklar. Ancak Lidyalıların parayı bulması onları bozacak. Bir nevi onların sonunu getirecek. Bakın arkadaşlar, ordularında paralı askerler bulunduracaklar ve bu paralı askerler Lidyalıların bir süre sonra yıkılmasına sebep olacak. Hepsi benim diye açgözlülük yapıyorlar ve paralı askerler bulunduracaklar ve bir süre sonra da yıkılacaklar. Lidyalılar da bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, son uygarlığımız ise İyonlar. İyonlar Ege Denizi kıyılarına gelip yerleşecekler ve burada çok sayıda kent kuracaklar. İyonların kurdukları şehirlerin özelliği ise site şehri olmasıdır. Site şehri. Yani şehir devletleri halinde yaşayacaklar. Efes gibi, Milet gibi, Foça gibi küçük şehir devletleri kuracaklar ve bu şekilde devletlerini yönetecekler. İyonların denize kıyısı olduğu için deniz ticaretine önem verecekler ve geçimlerinin büyük bir kısmını deniz ticaretinden sağlayacaklar. Avrupa'nın önemli şehirlerine ürün götürecekler gemiler aracılığıyla, aynı şekilde Avrupa'dan da gemiler aracılığıyla ürün satın alacaklar. İyonları diğer uygarlıklardan ayıran en önemli özellik ise bilme ve özgür düşünceye önem vermeleridir. İyonlarda özgür düşünce ortamı vardı, demokrasi vardı, insanlara baskı uygulanmıyordu. O yüzden birçok bilim adamı İyonlarda ortaya çıkacak. Kim bunlar? Mesela Thales, Hipokrat, Herodot gibi bilim insanları buradan yetişecek. Eğer özgür düşünce ortamı olmasaydı, deneye, gözleme, araştırmaya izin verilmeseydi bu bilim adamlarının, filozofların hiçbiri burada ortaya çıkamazdı. İyonlar da bu şekildeydi arkadaşlar.
Şimdi de ilk çağdaki medeniyetlerden Mezopotamya uygarlıklarıyla kaldığımız yerden devam edelim. Mezopotamya uygarlıkları içinde bir kodlamamız var arkadaşlar. Hemen yazıyorum. S, B. S Sümerler, Akatlar, Asurlar, Babiller ve Elamlardır. Arkadaşlar Elamlar ile alakalı çok detaylı bilgi yok. O yüzden geçiyorum onu. Ama şuradaki diğer uygarlıkları hadi gelin beraber bakalım. Öncelikle Sümerlere bakalım. Sümerler deyince aklımıza Mezopotamya'da kurulan ilk uygarlık gelmesi gerekiyor. Bakın Sümerler birçok ilkin altına da imza atmıştır. İlk yazıyı bulmuşlar, ilk yazılı kanunları yapmışlar, ilk ay takvimini yapmışlar, ilk tekerleği icat etmişlerdir. Yani Sümerler dünya mirasına ciddi katkıları vardır. Bir sürü buluşun, bir sürü gelişmenin altına bizzat Sümerler imzasını atmıştır. Sümerler'de site adı verilen şehir devletleri halinde teşkilatlanmışlardır ve sitelerin hükümdarlarına da patesi ya da ensi adı veriliyordu. Bu dönemde Sümerler çok büyük tapınaklar yapmışlardır. Biz bunlara Zigurat adını veriyoruz. Arkadaşlar ziguratların şöyle bir özelliği var. Atıyorum burası zigurattı, atıyorum burası tahıl deposuydu, işte tapınaktı. En üstte gözlem evi kuruyorlardı ve ayı, yıldızları, göğü inceliyorlardı. Yani gök bilimiyle uğraştıklarının bir kanıtı olarak, astronomiyle uğraştıklarının kanıtı olarak ziguratları gösterebiliriz. Şimdi Akadlara baktığımızda ise Akadların kurucusu Sargon denilen bir adamdır. Dünyadaki ilk imparatorluğu Akadlar kurmuşlardır. Hocam bu imparatorluğu nasıl kurmuşlar? Çünkü demiri kullandıkları için güçlü orduları vardı. Güçlü ordular da onlara güçlü bir imparatorluk kurulmasını sağlamıştır. Aynı zamanda ilk düzenli orduyu da Akadlar kurmuşlardır. Şimdi Akadların kökenine baktığımızda bunlar Samilerdir. Yani Arap ırkına sahip mensup bir ırktır. O halde Akadlar Mezopotamya'da kurulmuşlardır. Güçlü orduları olduğu için, güçlü silahları olduğu için büyük bir imparatorluk kurmuştur ve ilk düzen orduyu kurdukları için de önemlidir. Şimdi gelelim Asurlara. Asurlar da Akadların devamı niteliğindedir aslında. Bunların başkenti Ninova şehridir. Asurlar da çok tanrılı bir dine inanıyorlar. Hatta en büyük tanrıları da Marduk adı verdikleri bir tanrıdır. Akadlar Elamlar ile mücadele ediyor ve Elamları ortadan kaldırmıştır. Ve Asurların en önemli geçim kaynağı ticarettir arkadaşlar. Bu adamlar ticaret için kolonicilik kuruyorlar ve kolonicilik aracılığıyla geçimlerini sağlıyorlardı. İlk kütüphaneyi yaptılar. Karım denilen ticaret merkezi yaptılar. Hatta Anadolu ile ticaret yaptıkları için Mezopotamya'dan yani Sümerler'den öğrendikleri yazıyı Anadolu'ya Asurlu tüccarlar getirmişlerdir. Bu da ek bilgiyi unutmayalım. Babillere geldiğimizde ise merkezleri Babil şehridir. Babil'in asma bahçeleri ve Hammurabi kanunları en önemli özellikleridir. Bakın Hammurabi'nin kanunlarında kıssas vardır. Yani göze göz, dişe diş. Adamın gözünü çıkartırsan senin de gözünü çıkartırlar. Adamın elini kırarsan senin de elini kırarlar. Babaya el kaldırırsan o eli keserler arkadaşlar. Kıssas, sert kanunlar bu dönemde uygulanıyordu. Ancak Babiller kanunları oluştururken tabii ki de ne yapıyorlar? Sümer kanunlarından faydalanıp onları geliştirip hazırlamıştır. Babillerin bu özelliğini de unutmayalım. Peki hocam bu sayfadan nasıl soru çıkar? Hemen bakıyoruz. İlk çağda inançların bilimsel faaliyetlerin gelişmesinde etkili olduğuna durumlarından hangileri örnek olarak gösterilebilir diyor. Bakın burada özellikle inanç kelimesine dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen bakalım. Fenikelilerin ilk alfabeyi oluştururken Mısır hieroglif yazısından faydalanması herhangi bir inanç ile alakalı bir durum değildir. O yüzden biri eliyorum. Zaten bir olanları ele, ele gitti. Hititler'de analların Tanrı'ya hesap vermek için yazıldı. Bakın Tanrı'ya hesap veriyorsan bu bir inanç ile alakalıdır. O yüzden 2 alıyorum. 3'e baktığımızda ölülerin mumyalanması. Bakın neden mumyalıyorlar? Çünkü ahiret inancı var. Ahiret inancı olduğuna göre bu da inanç ile alakalıdır. 2 ve 3 yani D seçeneği bizim aradığımız cevap.
Şimdi de İran, Mısır, Çin ve Doğu Akdeniz'deki medeniyet havzalarının genel özelliklerinden bahsedelim. Öncelikle İran'a bakalım. Arkadaşlar İran medeniyeti deyince aklımıza hem Medler gelecek hem de Perslerin gelmesi gerekiyor. Ancak Persler gidiyor Medleri yenilgiye uğratıyor, ortadan kaldırıyor. O yüzden daha çok Perslerin adını duyacaksınız. Normalde İran'daki ilk büyük medeniyeti Medler kurmuş. Persler Medleri kaldırınca artık büyük uygarlık kimmiş? Persler olacak arkadaşlar. Şimdi Persler bu bölgeye hakim olduktan sonra gidiyorlar satraplık adı verilen eyalet sistemini oluşturuyorlar. Hocam neden böyle bir eyalet sistemi oluşturuyorlar? Çünkü İran toprakları oldukça genişliyor. Bu topraklar çok geliştiği için eyaletlere bölüyorlar. Ya her bir eyaleti de satrap diyorlar. Ve bu toprakları, bu eyaletleri daha kolay yönetebilmek amacıyla bu sistemi getiriyorlar. Bir nevi satrapa vali olarak düşünebilirsiniz. Oraya bir vali atıyorlar bir nevi. Orayı o vali aracılığıyla daha kolay yönetmeye çalışıyorlar. Ayrıca bu eyaletlere yani satraplara bilgi akışını sağlamak amacıyla ne gerekiyor? Tabii ki de posta gerekiyordu arkadaşlar. O yüzden posta teşkilatını kurmuşlardır. Hatta Persler ilk posta teşkilatını kuran uygarlık olarak karşımıza çıkıyor. Hocam bu posta teşkilatı ne işe yarıyor? Bakın bunu unutmayın. Merkezi otoriteyi güçlendiriyor. Özellikle sorularda karşımıza bu kelime çıkar. Posta teşkilatı merkezi otoriteyi artırır. İnanç olarak baktığımızda o dönemde Persler Zerdüştlük dinine inanıyorlardı. Ve en önemli geçim kaynakları da kral yoluydu arkadaşlar. Bakın kral yolunun bir kısmında Lidyalılar, bir kısmında da Persler etkili olmuştur. Yani aslında bu iki uygarlığın katkılarıyla kral yolu oluşmuştur ve bu iki uygarlık da buradan ticaret yaparak önemli bir gelir elde etmişlerdir. Şimdi gelelim Mısır'a. Mısır deyince aklımıza Nil Nehri'nin gelmesi gerekiyor. Çünkü Mısır Nil Nehri'nin etrafında kurulmuş, oluşmuş bir devlet olarak karşımıza çıkıyor. Mısır'ın coğrafi özellikleri dışarıya kapalı olmasına sebep olmuştur. Bakın burası Mısır olsun. Yukarıda ne var? Akdeniz var. Burada ne var? Çöl var. Burada da çöl var. Şurada Kızıldeniz var. Tek burası açık. Orada da Sina Çölü var. Yani baktığınız zaman etrafı çöllerle, denizlerle, nehirlerle kaplı. O yüzden birçok uygarlık buraya giremiyor. Dışarıya kapalı. Ne zamana kadar giremiyor? Teknoloji gelişene kadar. Ne zamanki teknoloji gelişecek, büyük gemiler yapılacak. Ondan sonra Mısır'a da girmeye başlayacaklar. Ama başlangıç için Mısır kapalı bir kutudur. Mısırlar resim yazısı yapmışlardı. Resim yazısına ne diyorduk? Hieroglif adını veriyorduk. Unutmayın. Bunların firavunları vardı. Firavunlar önemli. Piramitler var.
Firavunlar için yapmış oldukları anıt mezarlara piramit diyoruz. Firavunlar da bir nevi tanrı kral olarak faaliyetlerini yürütüyorlardı. Ayrıca Mısır'da Nom adı verilen şehir devletleri vardı. Bu adamların bir diğer özelliği ise ahiret inancına inanıyorlardı bunlar. O yüzden ne yapmışlardı? Mumya yapmışlardı. Mumya olduğuna göre hangi alanda gelişecekler? Eczacılık alanında gelişmeye başlayacaklar. Hatta kimya alanında da gelişmeye başlayacaklar. Şimdi de gelelim Çinlere. Arkadaşlar Çin tarihteki birçok buluşun altına imza atmıştır. Hani bu yarasa yiyen ufak ufak insanlar var ya. Yarasa yemelerine rağmen birçok buluşun altına imza atmışlar. Barutu bulmuşlar, pusulayı, kağıdı, matbaayı gibi önemli icatlar bulmuşlar. Bakın barut ile feodalite ortadan kalkacak. Pusula sayesinde coğrafi keşifler başlayacak. İşte kağıt ve matbaa sayesinde reform, Rönesans hareketleri başlayacak. Yani dünyanın kaderini etkileyecek birçok gelişmenin altına bu Çinli insanlar imza atmışlardır. Ayrıca tedavi amaçlı akupunktur gibi masaj tekniklerini de kullanmışlardır. Ve en önemli geçim kaynaklarını da hemen buraya yazıyorum. Ticaretle uğraşıyorlar ve İpek Yolu ticaretinden ciddi gelir elde etmişlerdir. Şimdi gelelim Doğu Akdeniz uygarlıklarına. Arkadaşlar Doğu Akdeniz deyince iki tane uygarlık aklınıza gelmesi gerekiyor. Bunlardan biri Fenike, bunlardan ikincisi ise İbraniler. Şimdi Fenikelilerin genel özelliğine bakalım. Bunlar dağlık, engebelik bir arazide kuruldukları için geçim kaynakları konusunda sıkıntılılar. Ne yapmaları gerekiyor? Deniz ticareti yapmaları gerekiyor. O yüzden Fenikeliler deniz ticareti yaparak geçimlerini sağlamaya başlamışlar. Kolonijik çalışmaları yapmışlar. Camı icat etmişler. Fenike alfabesini geliştirmişler arkadaşlar bu insanlar. Gidiyorlar Mısırların resim yazısını alıyorlar. Geliştirip alfabe sistemine dönüştürüyorlar. Dünyadaki ilk harf sistemini bu yüzden Fenikeliler oluşturmuş. Bizim şu an kullandığımız alfabenin temeli de Fenikelilere dayanıyor. Şimdi İbranilere geldiğimizde ise bu insanlar Musevilerdir arkadaşlar. Daha çok yöneticileri peygamberlerdi. Hani bunlarda kral kraliçe var ya, işte İbranilerin yöneticileri genelde peygamberler oluyordu. En önemli özelliği ise bunlar ilk defa tek tanrılı inancı benimseyen topluluktur. Şu an günümüzde Filistin ve çevresine yerleşmişlerdir. Orada yaşamlarını sürdürüyorlar arkadaşlar. Peki hocam bu konudan nasıl soru çıkar? Gelin sorumuzu çözelim. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın ilk medeniyetleri arasında kıtalar arası bir etkileşimin yaşandığını gösterir diyor. Burada buna dikkat etmemiz gerekiyor. Farklı iki kıta arasında bir etkileşim olması gerekiyor. Şimdi Hindistan ve Mezopotamya'da tarımla uğraşması diyor. Hindistan'da, Mezopotamya'da, Asya'da. O zaman kıtalar arası değil.
Sümer çivi yazısının Asurlar tarafından kullanılması. Sümerler'de, Asurlar'da, Asya'da. Fenike alfabesinin Yunanlılarca alınıp geliştirilmesi. Arkadaşlar Fenikeliler nerede? Asya kıtasında, Yunanlılar Avrupa kıtasında. İşte kıtalar arası bir etkileşim. Bak burada Çinliler var, Asyalılar var. Baktığınız zaman bunlar aynı kıtada. Çin'deki kağıdın Araplarca öğrenilmesi, bu ikisi de Asya'da. O zaman yanlış olan seçenek, düzeltiyorum, kıtalar arasındaki etkileşim yaşandığı seçenek C seçeneğidir. Şimdi de ilk çağda tüccar kavimlere bakalım. Arkadaşlar Lidyalılar, Soğutlar, Fenikeliler, Asurlar bu dönemde önemli ticari gelişmelerin altına imza atmış ve geçimlerin büyük çoğunluğunu ticaret sayesinde sağlamışlardır. Mesela Lidyalılara baktığımızda en önemli özellikleri kral yolundan yapmış oldukları ticaretti, değil mi? Parayı icat etmişlerdi bu uygarlık. Zaten en önemli özellikleri parayı icat etmeleriydi ve bu para sayesinde ticaretle uğraşıyorlar ve özellikle kral yolu sayesinde Doğu dünyası ile Batı dünyası arasındaki köprüyü kurup iki taraf arasında ekonomik ticari ilişkiler yaparak geçimini sağlayan bir uygarlıktı Lidyalılar. Ayrıca Lidyalılar madencilik, tarım, hayvancılık, altın madeni, kuyumculuk sanatı gibi uğraşlarla uğraşmışlardır. Parayı icat etmişlerdi ve ordularında paralı askerler kullanmışlardı. Hatta bu paralı askerler kendilerinin sonunu getiren bir gelişme olacaktı. Soğutlara baktığımızda ise Orta Asya coğrafyasında faaliyet sürdürdüklerini görüyoruz. Burada çok önemli bir ticaret yolu vardı. Bu yol neydi? İpek yoluydu. O halde İpek yolunda çıkar elde etmek için mücadeleler vermiştir. Özellikle Soğutlu tüccarlar Köktürk koruması altında bulunan İpek yolu üzerindeki ticareti kontrol etmeye çalışmışlardır. Bu dönemde zaten bu bölgede yaşayan Çin olsun, Göktürkler olsun, Soğutlar olsun bunlar kendi aralarında daima bir mücadele içerisine girmişler. Neden? İpek yolu için. Hocam İpek yolu bu kadar önemli mi? Önemli. Çünkü İpek yolunu ele geçiren ekonomik anlamda ciddi bir güç elde ediyordu. O yüzden çok ama çok önemli. Şimdi Fenikelilere geldiğimizde ise bu adamlar da Doğu Akdeniz sahil şeridinde faaliyet göstermişler. Hemen haritaya bakıyorsunuz. Bakın arkadaşlar buralarda faaliyet göstermişler ve daha çok bunlar dağlık bir alanda, tarıma elverişli olmayan bir alanda yaşadıkları için daha çok ne yapıyorlar? Denizler aracılığıyla ticaret yapıyorlar. O halde en önemli geçim kaynakları neymiş? Deniz ticareti yaparak geçimlerini sürdürmüşlerdir. Özellikle Fenikeliler bu denizler aracılığıyla gitmiş oldukları bölgelerde koloniler kuruyorlar. Kolonicilik bir nevi sömürge faaliyetleri olarak düşünebilirsiniz. Mesela Fenikeliler geliyor, buraya bir koloni kuruyor ve burada ne yapıyor? Ticari faaliyetler oluşturuyor. Burayı bir ekonomik üs olarak kullanıyor. Bir nevi artık burası kendi sömürgesi altında olmuş olabilir diyebiliriz. Mısır, Kıbrıs, Girit, Rodos adalarında, Sicilya, Sardunya, İspanya'ya kadar çok geniş bir coğrafyada da ticaret Kolonileri vardır arkadaşlar. Yani ticaret yaptığı merkezler varmış Fenikelilerin. Şimdi Asurlara baktığımızda ise Asurlu tüccarlar tarafından kurulan ve Karum adı verilen ticaret şehirleri vardı. Hatırladınız mı arkadaşlar? Karumlar çok ama çok önemlidir. Şimdi Asurlara baktığımızda Asurların da toprakları tarıma elverişli değil. Ne yapıyorlar? Gidiyorlar Anadolu ile ticaret yapıyorlar. Tüccarları aracılığıyla. Hatta bu sayede, bu tüccarlar sayesinde Anadolu'ya neyi getirdiler? Yazıyı getirdiler arkadaşlar. Demek ki ticaret aracılığıyla sadece ekonomik kazanç elde etmemişiz. Aynı zamanda bir etkileşimde bulunaraktan onlardan yazıyı Anadolu uygarlıkları öğrenmiş oldu. Peki hocam bu sayfadan nasıl soru gelir? Hemen bakalım. Sümerler çivi yazısını M.Ö. 3000'li yıllarda tapınak ekonomisinin tabi bir sonucu olarak ziguratlara getirilen malların kaydı için kullanmaya başlamışlardır. Anadolu ise M.Ö. 2000'de Kaniş'te bir ticaret belgesi olduğu anlaşılan Asur çivi yazısıyla yazılmış bir tablet bulunmuştur. Yazının gelişimiyle ilgili olarak burada verilen bilgilerden, yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Şimdi toplumlar yazıyı iktisadi yani ekonomi ihtiyaçlarını karşılamak için kullanmışlar mı? Evet, bakın burada ekonomiden bahsediyor zaten. O halde 1'e ulaştık. Anadolu'daki çivi yazısı Mezopotamya yazısının uyarlamasıdır diyor. Evet arkadaşlar, bakın Anadolu'da da zaten bu yazı kullanılmış. O zaman bir nevi uyarlamasıdır. Çünkü zaten Anadolu'ya Mezopotamya üzerinden gelmişti. Anadolu'da yazı Mezopotamya'ya göre günümüzden daha yakın bir zaman döneminde kullanılmıştır diyor. Evet, buradaki tarihlere baktığımızda bunun da doğru olduğunu görüyoruz. O halde 1, 2 ve 3 yani E seçeneği bizim doğru cevabımız. Evet arkadaşlar, böylelikle ikinci gün konularını da anlatımını bitirmiş bulunuyorum ama şimdi sıra ödüllü sorumuzda. Tekerleği icat eden uygarlık kimdi arkadaşlar? Doğru cevaplarınızı yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum.